Açık futbol uyarısı. Galatasaray, Premier Lig sahalarında parlayan orta sahamız için Buruk'un hayalini gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Dışarıda kalmayın, kanala abone olun ve bu şaşırtıcı hamleyi ilk keşfedenlerden olun. Kaçırmak mı? O zaman haberlere geçelim. Süper Lig şampiyonluğu için kararlı bir şekilde mücadele ederken ve Şampiyonlar Ligi'nde zaferi kovalarken Galatasaray, piyasayı sarsmaya söz veren bir transfer operasyonu için hazırlık yapıyor. Transfer piyasasındaki hareketlilik takımımız için hiç durmuyor. Türk Telekom Stadyumu'nun koridorlarında kaynayan haber, Youri Tielemans'ın muhtemel dönüşüyle ilgili. Evet, duyduğunuz doğru. Birkaç transferden hayal kırıklığına uğradıktan sonra kulüp Galatasaray'ın yaz aylarında radarında olan Belçikalı ile görüşmelere ciddi şekilde devam etmeyi düşünüyor. Yönetim, 26 yaşındaki orta saha oyuncusunun şu anda renklerini savunduğu Aston Villa'nın kapısını tekrar çalmaya hazır. İngiliz kulübünden ücretsiz ayrılsa da Tielemans sezon boyunca oynanan 18 maçın sadece 6'sında forma giyme şansı buldu. Şimdi bize sadık taraftarlar olarak üzerimizde duran soru, Tielemans'ın orta sahamızda ideal yerini bulup Galatasaray'ın çizgili formasıyla parlayıp parlamayacağıdır. Umudumuz büyük çünkü bu yıldızın potansiyelini biliyoruz. Tielemans'ın bu sezon hedeflerimizde ne kadar etkili olabileceğini hayal ediyorum. Acaba aradığımız zaferlere götürecek gizli bir malzeme karşımızda mı? Aşağıdaki yorumunuzu bırakmayı unutmayın ve Galatasaray'ın tüm özel haberlerinden haberdar olmak için bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri etkinleştirin. Sadece böylece kalbimizin heyecan verici yolculuğundan hiçbir detayı kaçırmazsınız. Birlikte durdurulamayız. Bir sonraki buluşmaya kadar tutkulu taraftarlar.